Sevgili gençler, olasılık ikinci videosu. Çoklu çekilişler yapacağız. Bundan önce tekli çekilişler ve basitlerini yapmıştık. Şimdi iki tane, üç tane peş peşe çekme durumlarında ne olacak? Bu biraz daha çok kombinasyonla alakalı bir şey. Nasıl? Hemen örnekle açıklayacağım. Ve kombinasyonla alakalı olduğu için çarpacağız. Yani bir olayı, A olayı istiyoruz. Şöyle kırmızı kalemle yazalım. A olayı istiyoruz. Bir de B olayı istiyoruz. Başka bir şey daha istiyoruz. Bu ikisinin olasılıklarını O A ve O B'yi çarpacaksınız. beş beş gel, iki, zar iki defa atılıyor. beş beş gelecekmiş. Önce durdurup kendiniz gene bir yapın. Zarın beş beş gelme olasılığı, birinci beşin gelme olasılığı bir bölü altı değil miydi? altı tane yüzü vardı zarın. İkinci beşin gelme olasılığı o da bir bölü altı. Bunları çarpacaksınız. Sakın toplamayacağız. Peş peşe çoklu çekilişlerde her zaman çarpacaksınız. Tabii ki bir bölü otuz altı. Zaten çift zar atılması, zarın peş peşe veya aynı anda tek iki zar atılması arasında hiçbir fark yoktur. otuz altı durum oluşur. Bu durum oluşma şeyleri de üslü sayılarla alakalıdır. Zarın altı tane yüzü vardır. Eğer iki defa atarsanız otuz altı durum olur. Eğer üç defa atarsanız iki yüz on altı durum olur. Para. iki tane yüzü vardır yazı tura biliyorsunuz. Parayı üç defa atarsanız sekiz durum oluşur. Parayı dört defa atarsanız on altı durum oluşur gibi. Bunları soruları geldikçe bakacağız. Şimdi diyor ki birincinin üç, birinin üç. Hah, burası çok önemli işte. Şöyle çizelim. Birisi üç gelsin, birisi dört gelsin. Burada birincisi bir gelsin, ikincisi dört gelsin. Önce bunu yapacağım. İlki bir gelmesini istiyoruz. Tabii ki bir bölü altı çarpı. İkincinin dört gelme olasılığı. O da bir bölü altı. bir bölü otuz altı. Hiç fark yok. beş beş gelmesiyle bir dört gelmesi arasında. Sıralı şekilde. Fakat biri üç, biri dört gelsin. Bu ne demek? Önce üç sonra dört de olabilir. Önce dört sonra üç de olabilir. Önce ilkini yapalım. Yani üç dört gelme olasılığı var. Bir de dört üç gelme durumu var. üç dört gelme durumu tabii ki gene aynı şeyler. bir bölü altı, bir bölü altı, bir bölü otuz altı. dört üç gelme olayı da aynı. Peki hocam ben bu bir bölü otuz altıları ne yapacağım? Çarpacak mıyım? Hayır. İşte şimdi toplayacaksın. iki bölü otuz altı. Neden topladığımızı karıştıranlar. Bakın bizden iki tane şey istiyor. Çekiliş istiyor. İlkinde üç gelsin, ikincisinde dört gelsin dedik. Niye çarptık? Olay bitmedi daha. üçü çektim. Daha öbürünü atmadım ki öbür zarı. Öbür zarı da atacağım. Olay öyle bitecek. Çarptım, olay bitti. Bu bitiş sonuç bu. Sonra başka bir şey yaptım. Gene olay bitti. Biten iki olay arasında toplama olur. Zaten şöyle bir şey var. Onu da göstereyim.
Karalama kağıdında bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. İki zarın atılma durumunda şuralarda otuz altı tane durum olur. Bakın tam şurada üç, dört oluşurken tam şurada dört, üç oluşur. Sayılara bakarsanız bu ikisi aslında aynı şeydir. Biri üç, biri dört gelmiş. O yüzden biri, biri biri lafıyla ilki ve ikinci, birinci ve ikinciler farklıdır. Daha sonra gelecek ondan burada da. Üste gelen sayıların sekiz olmalısı. Bir kere paydamız otuz altı. Çift çekilişte payda hep otuz altı oluyor. Onu anladık. Üste gelen sayıların toplamı sekiz olma olasılığı. Ya toplam sekiz nasıl olur? altı artı iki, iki artı altı terslerini yazıyoruz. Bakın. Başka. beş artı üç, üç artı beş, başka dört artı dört. Bunu yer değiştirmeyeceksin. Bu böyle duracak. Başka var mı sekiz eden? yedi artı bir diyeceksiniz. Zarda yedi diye bir sayı olmadığı için o yok. Sonuç beş tane durum var. beş bölü otuz altı. Aynı şekilde toplamın beşten küçük olma olasılığı. bir bir, bir iki, hemen tersi iki bir, iki iki, iki ikinin tersi yok. üç iki olmayacağına göre beşten küçük istediğine göre bizden dört bölü otuz altı. Devam edelim. altı sarı bilmem üç kırmızı peş peşe çekilen iki bilyenin çekilen geri torbanın içine atılacak. Bizden bunu istiyor. İkisi de sarı olsun istiyoruz. İstediğimiz sarı yukarıya, istediğimizi yukarıya, tümünü aşağıya. Bakıyorum altı, üç, dokuz, on tane sanırım. altı bölü on. İlk sarıyı çektik. Baktık sarı. Geri torbanın içine atıyoruz. Her şey başa dönüyor. altı bölü on. Çarparsınız. Çarpma işlemlerini yapmayacağım. Şimdi orayı bırakıp buraya geleceğiz. Diyor ki çekilen geri atma. Torbanın içine geri atma diyor. Ve birinci soruyu bir daha yap diyor. altı bölü on. İlk sarıyı çektim. Baktım sarı bilye. Koy masaya. Torbanın içine elini tekrar daldırdığında torbada kaç tane bilye var? dokuz. Birini çektin al, koydun ya kenara. Peki içeride kaç tane sarı var? O dokuz tanenin kaçı sarı? Sarının biri kenarda beşe düştü. İşte bunu çarpacaksınız. Gördüğünüz gibi çekilenin geri atılmasıyla atılmaması arasında fark var. İkinci soru. İlki sarı, ikincisi kırmızı olsun. İlki sarı altı bölü ondu zaten. Çarpı. İkincisi kırmızı olsun. Bir tane kırmızı var. bir bölü on. Çekileni geri koyduğumuz için payda değişmiyor. Dikkat. Biri sarı, biri mavi. Şimdi burada iki durum var. Sarı mavi ya da mavi sarı. Şuradaki gibi. üç dört dört üç gibi. Sarı maviyi yapalım. altı bölü on.
Çektiğimi geri torbaya attım. Şimdi mavi çekiyorum. üç bölü on. Şimdi mavi sarıyı yapmayacağım. Bu sefer bundan farklı yapacağım. Toplama değil de. Ya bu ikisinin sonuçları aynı çıkmaz mı? Her zaman. Şimdi mavi sarıyı yapsam şununla aynı şeyler çıkmayacak mı? Aynı şeyler çıkacak. O zaman ikisini toplayacağıma dümdüz çarpı iki desem hem sarı maviyi hem mavi sarıyı bulmuş oluruz. İkisi de kırmızı. Kırmızı olasılığımız bir bölü on. Şimdi burada şöyle diyeceksinizdir. Hocam iki tane kırmızı yok. Nasıl iki tane kırmızı çekebiliyorum? Çekilen geri torbaya atıldığı için bin tane de çekebilirsin. Mümkündür. bir bölü on çektim kırmızıyı, aldım elime. Geri torbanın içine attım. Bir daha çekiyorum. Tekrar kırmızı gelme olasılığı yine aynıdır. Buradan buraya atlıyoruz. Şimdi çekilen geri atılmadan. Daldırdım elimi torbaya. Kırmızıyı çektim. bir bölü on çarpı. Kırmızıyı kenara masaya koydum. Daldırdım elimi torbaya. İçeride bir kere dokuz tane var. Onu bir yazalım. Peki içeride kırmızı kaldı mı? İlkinde kırmızı çektiğim için içeride kırmızı kalmadı. sıfır. Sonuç sıfır. Sonuç imkansız. En az bir sarı gelme olasılığı. Şimdi bu kalabalık biraz. Beraber yapacağız. En az bir sarı gelme diyorsa sarı sarı olabilir. Başka sarı mavi, başka mavi sarı, başka sarı kırmızı, başka kırmızı sarı. Bakın bir tane sarı mutlaka hepsinde var. Hatta iki sarı da olabilir. En az bir sarı dediği için. Başka bir durum mümkün mü? Değil. E bunu tek tek yapmayacağım. Sarı sarıyı zaten yapmıştık. Burada S S. Sarı mavi ve mavi sarılar da burada. Bir sarı ve kırmızıyı yapacaksınız. Yapalım. Şunları yazmıyorum çünkü var burada. Sarı ve kırmızı altı bölü on çarpı bir bölü on. Çekilen geri atıldığı için. Artı aynısından bir tane daha. Veya çarpı iki diyebilirsiniz. Peki hızlandıracağım. Videolar çok uzuyor. Evet, önce durdurup kendiniz yapmaya çalışın. Cristiano Ronaldo'nun penaltıyı gol yapma olasılığı yüzde doksanmış. Peş peşe üç penaltı atacak. üçü de gol olsun istiyoruz. E yüzde doksan çarpı, bu birinci attı. İkincisi o da yüzde doksan. üç tane olay var, çarpacaksınız. Üçüncüsü o da yüzde doksan. Hocam bu işlemi sorar mı? Sorar. Sadeleştirip yaparsınız. Hepsini kaçırma olasılığı. Şimdi atma olasılığı yüzde doksansa kaçırma olasılığı nedir? yüzde on. Başka şansı yok çünkü. O zaman aynı şeyler. on bölü yüz, on bölü yüz, on bölü yüz. Bu. Çarpacaksınız bunları.
İkisini atıp birini kaçırma. Bu çok önemli. Atmaya artı, kaçırmaya eksi diye şöyle sembolleştirirsek. İki at, iki, ilk ikisini attı, üçüncü kaçtı. Mümkün mü? Olur. İkisini atacak, birini kaçıracak. Hangi birini onu söylememiş. O yüzden ilkini atsın, ikinciyi kaçırsın, üçüncüyü atsın. E burada da iki tane penaltı atmış. Gol olmuş. İki tane. Başka? İlkini kaçırsın, ikinci ve üçüncüyü atsın. Bu üçü de aynı amaca yönelik. O zaman ben bunun bir tanesini bulayım. Diğerleri de aynı çıkacağı için toplamak yerine üç ile çarpsam olur mu? Olur. Artı artı eksi hesaplayalım. doksan bölü yüz, doksan bölü yüz, on bölü yüz. Bunu yaparsanız ki bunu çözelim hadi. Sadeleştirmelerimi önce bir yaptım. Çarpıyorum. dokuz dokuz seksen bir. Onları çarpıyorum bin. bin de seksen bir. Bakalım doğru mu? Evet. E bundan üç defa gerçekleşecek. seksen bir bölü bin çarpı üç, iki yüz kırk üç bölü bin. Bu kadar. Para dört defa atılınca en az üç, en az üç yazı gelme olasılığı. Şimdi para dört defa atınca biraz önce bahsetmiştim. iki üstü dört on altı tane durum olur. Bir kere paydamız on altı. Bunu bir yazalım. Şimdi en az üç yazı demek hepsi yazı gelse olur. Şöyle. üç yazılarda olur. iki yazı olmaz. Çünkü en az üç yazı diyor. üç yazı bir tura. E tura niye sonda olsun? Farklı yerlerde de olabilir. Buraya bak. Y, Y, T, Y. Y, T. Turanın yerini değiştir sürekli. T, Y, Y, Y. Bundan başka bir durum mümkün mü? Değil. Kaç durum oldu? beş. beş bölü on altı. Ahmet'in ok atışını tutturma olasılığı gene penaltı gibi dokuz bölü on. Mehmet'in ki ha burada iki farklı kişi var. Diyor ki ikisi de bir herkes atarsa sadece bir kez isabet olasılığı. Bu ne demek? Yani ikisi birden tutturamasın. İkisi birden gol yapamasın gibi düşün. Biri atarsa, şu Ahmet atarsa Mehmet kaçırması lazım. Ya da tam tersi. Şimdi bunu dikkatlice yapalım. Ezber yok matematikte. Hani ben burada çat diye üçle çarpın demiştim ya. İşte burada olmayacak o. Çünkü şeyler farklı çıkacak. Ahmet, Mehmet. Ahmet atsın, Mehmet kaçırsın. Ya da Mehmet, Ahmet kaçırsın, Mehmet atsın. Bu ikisi farklı şeyler çıkacak çünkü oranları farklı. Şimdi yapalım şunu, artı eksi. Ahmet atacak. dokuz bölü on. Yani tutturacak oku neyse. dokuz bölü on. Mehmet atmayacak. O kaçıracak. E bir tamdan yedi bölü sekizi çıkarırsan bir bölü sekiz. Dikkat. Bunu çarparsanız dokuz bölü seksen.
Şimdi Ahmet kaçıracak. Bir tamdan dokuz bölü onu çıkarırsanız Ahmet'in kaçırma olasılığı bir bölü on çarpı Mehmet bu sefer atacak yedi bölü sekiz. Bunu da çarparsanız yedi bölü seksen olur. İşte ondan sonra toplayacaksınız bunları. Bunu bulduk. İkisi farklı durumlar gördüğünüz gibi. Ha, ikisi de atsın da diyebilirdik. O zaman bunları çarpacaktınız. İkisi de kaçırsın diyebilirdi. bir bölü on ile bir bölü sekizi çarpacaktınız. Hiç fark etmez. Başka ne sorulabilir? En az bir gol atma der. O zaman bir golleri alacağız. Çift golü de alacaksınız gibi. Gelelim geometrik olasılıklara. Geometrik olasılıklarda istenen gene aynı mantık. İstenen paya tamamı paydaya. Bizden ne istiyor? Bir atışta B'yi vurma olasılığı. B ne? Şu içerideki karenin dışında kalan büyük kareden, ya büyük karenin alanını bulalım, şunun alanını. üç x üç x yani dokuz birim kare değil mi? X'e takılmayalım. Bu A dedim ama alanı yani. O ala, A alan değil. Şu minik karenin alanına bakalım. Minik karenin alanı da bir birim. bir x ile bir x'i çarparsanız bir birim. Minik kare bir ise tamamı dokuz ise şu B olan yere sekiz kalmaz mı? Kalır. Basit düşüneceğiz. Tamamı dokuz. B'yi vuracakmışız. sekiz bölü dokuz. Bu kadar. A'yı vur deseydi bir bölü dokuzdu. Sakın bir bölü sekiz falan yazmayın. Bu tümü değil bu. Bu istenen. Bu pay olacak. Gelelim buraya. Daha basit bir soru. Biraz ortaokula kaçıyor. Şimdi soru yazmamışım. Evet. E şuraları soruyor bize. Şuraya düşme olasılığımız. Şuraya çim alana düşme olasılığımız. Paraşütle atlayan birisi buraya düşer mi? Şunlar bina. Kuş bakışı. Şuraya düşsün istiyoruz. Bahçeye. E, istenen ne? Bahçeye düşmek. Tamamı ne? bin. Bir kere alanları bulalım. Bütün alan bin. Oraları hızlandırıyorum. elli çarpı yirmi. Şu evin alanı sekiz çarpı on seksen. Şöyle hızlı hızlı yazıyorum. Şu evin alanına gelelim. on iki çarpı on beş yüz seksen. Şimdi çime ne kadar kaldı? yüz seksen, seksen daha iki yüz altmış. binden çıkarırsak iki yüz altmışı yedi yüz kırk mı kalıyor? Sanırım yedi yüz kırk. Ha, çimi buldum. Ne isteniyordu benden? Çime düşmek. Paydamız bin, payımız yedi yüz kırk. Sadeleştirirsiniz. Ne dersiniz? Bu bulunur. Kontrol edelim. seksen, yüz seksen doğru. iki yüz altmış doğru. Tamam. Gelelim buraya. Kırmızı bölgeyi vurma olasılığı demişiz. Kırmızıları işaretlememişiz. Evet. Şimdi bakalım. Burada da mavi bölge demişiz. Mavi yok ortada. Kırmızı bölge şu. Bunu göstereyim. Ve şu son bölge.
Şimdi iki, iki kez atış yapılırsa ikisinin de kırmızı bölgeyi vurma olasılığı. Şurada da bir şey var. Çarpı, e, çapraz çizgiler birbirine eşit. Bu şu demek. Yan çizgiler de birbirine eşit. Şurası, şurası, şurası. Biraz karıştı biliyorum. Şurası, şurası, şurası. Bunların birbirine eşit olması bize neyi gösterir? Şu birime bir birim dersek şu karenin kenarı iki birim olur. Küçük kare, küçük kare, kenarı iki birim, alanı dört birim kare. Ortanca kare. Şimdi şurası bir birimse iki, iki de burası dört. Tam iki katı. dört çarpı dört, on altı birim kare. Büyük kare. O da şeyden yapacağız. bir, iki, üç, üç, altı. altı çarpı altı, otuz altı birim kare. Kenarı bu şekilde yapacaksınız. Sonuç. Büyük alan otuz altı. Bir kere paydamız otuz altı. Tamamı. Bizden ne istiyor? Kırmızı bölgeleri vurmamız. Önce içerideki kırmızı bölge dört. Artı. Peki şu halka şeklindeki kırmızı bölge büyük kareden ortanca kareyi çıkararak bulunmaz mı? Yani otuz altı eksi on altı. Şu dışarıda kalan kırmızı bölge yirmi birim kare yapar. Dolayısıyla içerideki kırmızı dört, halka şeklindeki dış bölgedeki kırmızı da yirmi yaptı. Şundan şunu çıkarttım. yirmi dört. yirmi dört bölü otuz altı. Bunu sadeleştirelim. iki bölü üç. Şimdi kırmızıyı vurma olasılığımız iki bölü üç. Dikkat! İki kez atış yapılıyor. Öbüründe de iki bölü üç. Ne diyor? İkisinin de kırmızı bölge. Bu kadar. iki bölü üçleri çarpacaksınız. İki atış yapılırsa ikisinin de mavi bölgeyi vurma olasılığı. Şimdi mavi değil artık, kırmızı. Şöyle bunları boyamayı unuttuk. Şu. Burada dört tane daire var. İç içe. Yarıçapları önemli bizim için. Biliyorsunuz dairenin alanı pi r kare. Pi hepsinde olduğu için yokmuş gibi kabul edebilirim. Ve bizim için r kareleri lazım. Şimdi birinci daire, ikinci daire aynı şuradaki gibi. Şunların alanlarını bir oransal olarak bulalım. Tam bulmanıza gerek yok. Pi ile hiç işimiz yok. Hepsinde bir daha üç getirip de sayıları büyütmeye gerek yok. En içerideki dairenin yarıçapı üç, r karesi kök üç, r kare üç olur. Bitti. Pi'yi alma. İkinci dairenin yarıçapı iki kök üç. Karesi on iki. Dikkat. Üçüncü dairenin alanı. Yarıçapı bir kök üç, bir kök üç, iki kök üç daha dört kök üç. dört kök üçün karesini alırsanız on altı kırk sekiz.
Son daireye geldik. Yarıçapı beş kök üç. Karesini alırsanız yetmiş beş. Şimdi halkaları bulacağız. Diğer işimiz halkaları bulmak. Bizden ne istiyordu? İkisinin de mavi bölgeyi vurma olasılığı. Bir kere paydamız yetmiş beş. Çünkü tüm şekil yetmiş beş alanı. Peki şu halkayı bulalım. Bakın gençler. Dıştaki halkadan başlayalım. Dıştaki halka şudur. En büyük daireden bir öncekini üç numaralı daireyi çıkarırsan şu fark kaç yapar? yirmi yedi birim kare. Şu halka yirmi yedidir. Şu halka ise iki numaralı daireden bir numaralı daireyi çıkararak yaparsınız. on iki eksi üç dokuz. Şu halkada dokuz. O zaman yirmi yedi dokuz daha otuz altı. Benim kırmızı bölgeleri vurma olasılığım otuz altı bölü yetmiş beş. Bunu tabii ki sadeleştirelim. üç ile sadeleştirelim. Bunu üçe bölerseniz on iki. Bunu üçe bölerseniz yirmi beş. Gördüğünüz gibi. Ne diyor? İki kez atış yapılsın. on iki bölü yirmi beş çarpı on iki bölü yirmi beş dersiniz. Olay biter. Son sayfaya geldik. Yine durdurun, yapmaya çalışın. Bunlar da en karşımıza gelebilecek garip soruları yaptık. Başka bir şey unutmadık sanırım. Bunları özenle seçtim, yazdım. sekiz tane para atılırsa beşi tura, üçü yazı gelsin istiyoruz. Şimdi bu e, nasıl yapacağız? En kolay şekli bu. Uzun uzun yolları da var da en kolayı şudur gençler. sekiz tane para atıyorsak kaç durum olur? Biraz önce bahsetmiştim. Hani dört para atmıştık, on altı durumu. ikinin kuvveti. Paydamız ikinin sekizinci kuvveti. Parada iki tane yüz var, sekiz defa atılmış. beşi tura gelsin istiyoruz. üçü de yazı gelsin. Zaten biri sağlanınca öteki otomatik sağlanıyor. Bakın şaşırmayın. sekizin beşlisi sekizin üçlüsü diye ayrı ayrı hesaplamanıza gerek yok. üçten yola çıkalım. sekizin üçlüsü kombinasyon. Seçim var burada, dikkat. sekiz paradan üçü yazı gelsin. Zaten üçü yazı geliyorsa ötekinler turadır. O yüzden buraya sekiz beş yazmayacaksın. Bitti soru. Hepsi bu. Ha, hesaplayalım hocam. sekizin üçlüsü sekiz, yedi, altı, beş faktöriyeller sadeleşti. üç, iki. Onlar da altı ile sadeleştiler. Sonuç. El, çarpma, niye çarpıyorsun elli altı diye gerek yok. sekiz çarpı yedi pay sekiz çarpı yedi. Payda iki üzeri sekiz.
Şimdi sekiz ile iki üzeri sekiz arasında sadeleştirme olacak. Hadi yazayım. Bunu siz lise seviyesinde zaten yaparsınız da. iki üzeri sekiz iki yüz elli altı oluyor sanırım. Bunları da sadeleştirince yukarıda bir yedi kalıyor. Bu da iki üzeri beş otuz iki kalıyor sanırım. yedi bölü otuz iki. Diğer soruya geçelim. bir, iki, üç tane torba var. Burada içinden mavi seçme olasılığı. Ortada mavi yok. Bunu yazmam gerekiyor. Mavi, mavi, mavi. Burada bu kadar mavi. Burada da evet, bu kadar mavi. Şimdi bizden ne istiyor? Bir torba seçip içinden mavi seçme olasılığı. Şimdi iki seçim var. Dikkat. Bir, önce torba seçeceğim. E torbalar özdeş torbalar falan, onları yazar soruda zaten. E bir bölü üç. Bu torba seçimi. Seçtim mi torbayı? Seçtim. Hangi torbayı seçmiş olayım? Birinciyi. bir bölü üç çarpı. Peki bunda mavi seçme olasılığım nedir? üç bölü altı. altı tane bilye var. Top var. Neyse. üçü mavi. Bu dursun. E hadi ikinci torbayı seçtiysem. Orada bir bölü dört mavi. Hadi üçüncü torbayı seçtiysem. Orada da beş tane, kaç, sekiz tanenin beş tanesi. beş bölü sekiz. Bunlar bu da olur, bu da olur, bu da olur diyorsanız bunları toplayacaksınız. bir bölü altı, bir bölü on iki, burada sadeleştirme yok. beş bölü yirmi dört. Bunları toplayacaksınız. Öyle de olur, böyle de olurlar da toplanıyordu. Sona ise zor bir soru geldi. Bayağı zor bir soru. Dikkat. A ile B bağımsız olaylar. Şimdi bağımsızı şurada söylemem gerekiyordu, söylemedim. Hadi dönelim, söyleyeyim. Hatırlayın. Burada bilyeyi geri atıyorduk, geri atmıyorduk. Geri bilyeyi attığımız zaman ilk bilye çekme ile ikinci bilye çekme arası ne oluyordu? Bağımsız oluyordu. Yani ilk bilyenin ne çıktığından bana ne? İkinci gene altı bölü on oluyordu. Ama burada önemliydi. Çekileni geri torbaya atmazsan işte buna bağımlı, şuna bağımsız olay diyoruz. Bu bağımlı. Neden bağımlı? İlkini çektim sarı. E, top sayısı bir azaldı bir tane. O yüzden bağımlı ilk çektiğine göre. İşte bağımlı bağımsız olayı buydu. Şimdi bağımsız olaylarmış. Birlikte gerçekleşme olayı. A çarpı B. bir bölü dörtmüş.
A çarpı B bir bölü dört. Şimdi diyor ki A olsun diyor. Tamam, A. B olmasın istiyoruz. O zaman bir tamdan hani olmasını nasıl yapıyorduk? Bir tamdan olsunu çıkarıyorduk. bir eksi B. Bu da bir bölü sekizmiş. E şimdi ben bunu dağıtırım. Şöyle. A eksi A B eşittir bir bölü sekiz. A B'yi biliyorduk. bir bölü dört. Buraya yerleştiririz. A eksi bir bölü dört eşittir bir bölü sekiz. Gençler tabii ki bu bir bölü dördü karşıya geçireceksiniz. Artı bir bölü dört, iki bölü sekiz, bir bölü sekiz, üç bölü sekiz. A'yı buldum. üç bölü sekiz. E madem A'yı bulmuşken, elimizdeymişken B'yi de bulalım. Bu üç bölü sekizi alıp burada yerine yazarsanız, yazalım şurada üç bölü sekiz ile neyi çarparsan bir bölü dört olur. Tabii ki içler dışlarla yapılır. Her türlü yapılır. Ben pratik yapmaya çalışayım. iki, iki bölü üç oluyor sanırım ya. Evet. iki bölü üç. B'yi de buldum. A'yı da buldum. Artık benden ne isterse bulabilirim. Benden ne istiyor? A olmasın. E, A üç bölü sekizdi. Olmasını bir tamdan çıkar. beş bölü sekiz. Çarpı B olsun istiyorsak B'nin olsunu zaten iki bölü üçtü. Bunu çarparsanız ne bizden isteneni bulmuş olursunuz. A'nın olmaması ve B'nin olması olasılığını buluruz. Peki olasılık bu kadar.